Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ama kartlar kendini atıyor arkadaşlar. Konuşmak istiyor belli ki. Evet, açılıma başlayalım. Şifa olsun kolektifime. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Tam merkezde kupa dokuzlusu var. Kupa dokuzlusu en büyük istek ve dilek kartıdır arkadaşlar. 10. kupayı bu perdenin arkasında saklar. En büyük istek ve dileğini dışarıya mutsuz da olsa mutluymuş gibi gözüken, rahatmış gibi gözüken, bu şekilde poz veren bu kişi en büyük istek ve dileğini saklamaktadır. Ve diyor ki, ben bazı ortaklıklar içindeyim veya benim belirli bir eğitim sürecim var. Bunları bitireceğim ya da bu ortaklıkta sabrediyorum. Belirli bir kazanca geldiğim zaman ben sana böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulunacağım diyor. Tılsım üçlüsünde ortaklıklar da vardır arkadaşlar. Aileyle kurulu ortaklıklar, kan bağlarıyla ilgili kurulan ortaklıklar da vardır. Ve en büyük istek ve dileğini özellikle bu çevrenin içinde gizleyen ve sabırla yine bu çevrenin içinde, bu ortaklığın içinde çalışarak gizli tutan bir aklımızdaki kişi var. Ve burada değnek ikilisiyle diyor ki, ben bir seçim yaptım. Değneğin birini sıkı sıkı tutmuş, orada dünya küresi elinde ve diğerini arkada bırakmış. Arkada bıraktığı bir kişi ya da bir durum var. Ve diyor ki tılsım dörtlüsüyle, kaybetmekten korktuğum şeyler vardı. Özellikle bu paraya dayalı, maddiyata dayalı bir durum. Ben bunları kaybetmek istemedim. Kaybetmekten korktum ve buraya sıkı sıkıya tutunmuş ve bu alanı seçmiş ve ben buradan çıkmak istemiyorum diyen bir aklımızdaki kişi var. Ve burada da en yakınındakilerden nankörlük görecek, ihanet görecek olan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Aklımızdaki kişi burada ihanete uğrayabilir. Sıkı sıkıya tutunduğu bu alanda, bu çevrede, bu aile bağlarında hiç ummazdım, hiç ummazdım, hiç beklemezdim dediği kişilerden bir nankörlük görme durumu var. Ve değnek altılısıyla en büyük zafer kartıdır arkadaşlar değnek altılısı. Ve burada zafer kazanmak istiyorum diyor. Başarıdan başarıya geçmek istiyorum diyor. Ve burada kupa altılısıyla Burada diyor ki ben seni uzun bir süredir kalben seviyorum. Sen benim aklımdasın, sen benim kalbimdesin. Ama sen bilmiyorsun, benim mecburiyetlerim var. Bu mecburiyetlerin içinde uzaklara gitmek, deniz aşırı bir yere gitmek, uzaklara gitmek ve kayıkta bir kadın ve çocuk olduğu için belki üçüncü bir kişi ya da aile sözünü aşamadığından bahsedebilir arkadaşlar. Ve diyor ki sen benim kalbimdesin ama ben işte başarılı olmayı, kariyer yapmayı da çok seviyorum. Benim böyle bir zaafım da var. Ben herkes tarafından tanınmış biriyim ya da herkes tarafından tanınmak istiyorum dediği bir durumda var arkadaşlar. Ve sen inanmasan da ben seni gerçekten seviyorum diyor burada aklımızdaki kişi. Benim sevgim de gerçek ama maddiyatımı da kaybedemem diyor arkadaşlar. Fakat bakın burada kaybetmekten korktuğu alan, sıkı sıkıya tutunduğu o alanda nankörlük görecek, ihanet görecek olan bir aklımızdaki kişi var. Evet, devam edelim. Kupa dokuzlusunun üzerine çektiğim kart Tılsım Kralı. Şimdi kupa dokuzlusu en büyük istek ve dilek kartıydı ve diyor ki ben güce kuvvete gelmek istedim. Güçlü olmak istedim. Herkes beni böyle bilsin istedim. Zaten onu burada değnek altılısıyla da anlatıyor. Ya da şunu da anlatmakta. Belirli bir çevre tarafından çok tanınmış biriyim. Belirli bir saygınlığım var. Benim çevrem var. Benim itibarım var. Çünkü bu itibarı da anlatır değnek altılısı arkadaşlar. Ve varlıklı bir insan olduğunu da anlatır. Gücü, kuvveti, konforu çok seven, konfor alanıyla dışarıya güç gösterisinde bulunmayı seven bir aklımızdaki kişi. Evet, tılsım üçlüsünün üzerine çektiğimiz kart kılıç dokuzlusu. Kılıç dokuzlusunda çok pişmanım, ben çok pişmanım. Keşke yapmasaydım dediği bir durum var. Aklımızdaki kişi burada nankörlük görecek demiştik arkadaşlar. Güvendiği o çevre, o çevre her kimse orayla iş yapmış, ortaklıklara girmiş. Fakat ortaklıklara girdiğine bin pişman olacak olan bir aklımızdaki kişi var.
Tılsım şövalyesinin üzerine çektiğim kart dünya kartı arkadaşlar. Şimdi dünya kartında tamamlanma var. Aynı zamanda sınanma da var. Şimdi ben geç geleceğim ama geleceğim deyip sizinle tamamlanmayı da düşünüyor olabileceğini anlatabileceği gibi şunu da anlatmaktadır. Konfor alanına sıkı sıkıya tutunan aklımızdaki kişinin maddi olarak düzeninde bazı sıkıntılar olacağı, bazı kayıplara uğrayacağı da gözükmektedir. Çünkü burada bir karma vardır arkadaşlar. Dünya kartı karmayı da anlatır. Şunu da söylemek isterim ki arkadaşlar, şuradaki kartlar bir şeyi daha çok iyi anlatıyor. Gördüğüm her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Tabii her şeyi Yaradan bilir. Burada haksız kazançların içinde bilerek ya da bilmeyerek varsa, çok hırs yaptıysa burada çok güzel para akışı var. Ben buradan çıkmam. Herkes buradan kazandı. Herkes buradan güçlendi dediği bir ortam varsa evet bunu da anlatır burası. Değnek ikilisinin üzerine gelen kart kılıç asıyla yepyeni bir başlangıç yapmak istemek vardır. Kılıç gibi pasından, kirinden arın ve net ol. Dürüst ol der burada arkadaşlar. Ve değnek ikilisinin üzerine geldiği için söylüyorum. Burada iş hayatını da anlattığı için yaptığı seçimi de dürüstlükten bahsediyor. Dürüst ol diyor. Dürüst ol. Bakın buraya biraz işaret ediyor. Burada haksızlıkların içinde olmuşsa, haksız kazançların peşinde koştuysa aklımızdaki kişi ilahiden uzanan bu el diyor ki dürüst ol, açık ol, net ol. Tılsım dörtlüsünün üzerine çektiğimiz kart İmparatoriçe. Şimdi İmparatoriçe hayran olası biridir ve başındaki tacla bir kraliçedir arkadaşlar. Bollukta berekettedir. Bir bakan bir daha bakar, hayran olası bir imparatoriçedir. Sizi kaybetmiş arkadaşlar. Maddiyatı seçmiş ve diyor ki bir taraftan bir tarafı kaybedeceğimi zaten biliyordum. Bunu söylediğim için çok üzgünüm ama bunu böyle bu şekilde göze almış. Bir seçim yapmış, gerçekten seçim yapmış ve bir tarafı gerçekten arkada bırakmış. Ben yoluma bakarım, ben parama bakarım, benim param olsun, benim itibarım artsın, ben çok tanınayım. Böyle bir şey olmuş arkadaşlar ve şimdi de değnek dokuzlusuyla diyor ki sorumluluk almaya korktum. Ben çok yoruluyorum, yorgunum, yaralıyım.
Daha önce bir geçmişi olduysa, daha önce de bir başkasının canını yaktıysa, nankörlük ettiyse, yarı yolda bıraktıysa arkadaşlar yine aynısını da yaptığını anlatabilmekte bu. Çünkü nankörlük ve ihanettir. Aynı zamanda yalanı, dolanı, iftirayı da anlatır. Size yalan söylemiş de olabilir. Yalandan size umut vermiş, ümit vermiş de olabilir. O korkaktı, o benim gözümden çok düştü. O sorumluluk almak istemedi, o kendi alanına yapıştı ve oradan ayrılmak bile istemedi diyorsunuz. Ben karşımda dürüst, açık, net insan istiyorum diyorsunuz. Bu da sizsiniz arkadaşlar. Ve onun gözünde, yani sizin gözünüzden düştüğünün de farkında aklınızdaki kişi. Değnek altılısının üzerine çektiğim kart tılsım onlusu. Tılsım onlusunda aile maddiyatından, aileyle kurulu olan ortak kazançlardan, ortaklıklardan bahseder ve diyor ki biz ailece tanınmış biriyiz. Bizi herkes tanır. Bizim bir çevremiz var. Bizim bir itibarımız var. Çok ailesiyle gurur duyan, aileye çok hizmet etmiş, aile sözü dinleyen, aile ortamından çıkmayan ve oraya bağımlılık çalıştıran, oradan çıkarsa arkadaşlar çok kayıplar vereceğine inanan bir aklımızdaki kişi var. Maddi olarak tamamlandığı yer, tanınmak, itibar, maddiyat dediğiniz zaman ailesi geliyor. Ben buradan ayrılamam diyor. Kupa kralının üzerine bir kart seçiyorum. Değnek sekizlisi. Değnek sekizlisinde birden fazla atılan bu oklar hızını da hesap ettiğimiz zaman burada der ki ben seninle iletişim kuracağım. Bir anda karar verebilir. Bir anda sizinle iletişime geçebilir. Bunu da anlatır. Çünkü kupa kralı da sever arkadaşlar. Biraz hareketsizdir. Oturduğu yerden sever ama hareket etmek istiyor sanki burada. Bunu anlatabileceği gibi ikinci bir durumsa burada değnek sekizlisiyle aklımızdaki kişinin hayatında aniden, hiç ummadığı anda, beklemediği anda bazı gelişmelerinde olabileceğini ve bu konuyla ilgili bazı haberler alabileceği, kendisinin de haber alabileceği, belki sizin de onunla ilgili bazı haberler alabileceğinizi de anlatabilmektedir arkadaşlar.
Kılıç altılısının üzerine çektiğim kart kupa kraliçesi. Ben mecburdum gitmeye diyor ve diyor ki sen beni koşulsuz sevdin biliyorum. Ben de sana olan sevgimi göstermek istiyorum. Sana neden gittiğimi, neden bunları yaptığımı anlatacağım. Ben de seni sevdim. Bakın duygularını açıyormuş. Sizinle iletişime geçiyor. Sizinle iletişime geçmek isteyen ve bu şekilde baktığımız zaman maddi olarak da size imkan verecek. Eğer hayatında üçüncü bir kişi yoksa sizinle tamamlanmak istediğini anlatır ve maddi olarak güçlenerek gelip size gerçekten böyle kılıç gibi pasından kirinden arınıp açık ve net gelirse bir şeyleri değiştirebileceğini söylüyor. Zamanında korkak davrandım, senin gözünden düştüm, korktum kaçtım diyor. Siz de aynı görüyorsunuz. O korktu ve kaçtı. O benimle asla tamamlanamaz. Ben bunu bekliyordum. O alanına daha çok yapıştı. Ben gelmesini bekledim. O gitti. Her şeyin tersini yaptı. Kafanızı allak bullak etmiş bu aklınızdaki kişi. Ve burada da kılıç dokuzlusuyla çok pişmanım diyor. Çünkü işin gücün üstüne geldiği için söylüyorum. İş güç bozulmadı. Hiçbir şey de olmuyordu. Ben seninle konuşabilirdim, görüşebilirdim. Bu kadar çok işe kendimi verdim de ne oldu diyor. Çok pişmanım diyor. Sana yaptığım her şey için çok pişmanım. Ben çok hırslı bir adamım. Hırslı bir adamım ya da insanım. Bu şekilde konuşuyor ve aile maddiyatını da asla kaybedemem. Çünkü benim orada emeklerim var, ortak işlerimiz var. Orayı kaybetmekten korktum. Korktum diyor arkadaşlar. Ve sizinle bunları konuşacak aklımızdaki kişi. Kılıç dokuzlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Paralar arasında hokkabazlıkların döndüğü bir ortamdan çıkamadım. Biraz daha açgöz bir insandım diyor. Ve burada da sistem devreye girmiş. Bazı konularda pişmanlıklar yaşamış. Değnek dokuzlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım ası çıktı arkadaşlar. Bakın böyle. Gördünüz mü ne kadar güzel çıktı. Diyor ki ben sana elle tutulur, gözle görünür bir fırsat sunacağım. Ama bu öyle bir fırsat ki senin başın dönecek. Sizin başınızı döndürecek kadar Size çok değer vereceği bazı adımlar atacak arkadaşlar. Burada maddiyat da öne çıkacak. Siz bile şaşıracaksınız. Bakın onu da söylemek isterim. Sizi şaşırtacak maddi imkanlar sunacak. Bu bir teklif, bu bir aşk teklifi, bu bir beraberlik mi? Ne olursa olsun, adı ne olursa olsun arkadaşlar size değer verdiğini gösterecek imkanlar sunacak. İmkanlar sunacak aklımızdaki kişi ve sen benim için çok değerlisin diyecek. Siz bu değeri hissedeceksiniz. Öyle bir imkan sunacak ki o bana gerçekten değer verdi. O gerçekten bana geri döndü diyeceksiniz. Evet, kimlere uydu bilmiyorum ama uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.